Herkese yeni bir günden kucaklar dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, yeni bir gün, yeni bir konu. Konumuz nedir? Bilindiği üzere televizyonlarda tüm yer, e, görsel ve yazılı basında açıklanan bir şey var. E, Sayın Bakan Mehmet Şimşek'in dediği gibi kamuda tasarruf. Kamuda tasarruf, kamuda tasarruf diyoruz ama tabii ki buradan bir şey söylemek istiyorum. Bir konuya değinmek istiyorum. Kısa olacak, net olacak. Peki kamuda tasarruf, e, araçlar alınmayacakmış, yeni konutlar, bilmem neler, birçok şeyler ama yol, köprü, büyük yatırımlar, e, hizmet yatırımlarında aksama yok ama e, sokak ışıklarında bile güneş enerjisiyle ilgili çalışmalar yapılıp birçok tasarrufa girilecekmiş. E, sevgili bakan böyle açıkladı. Kamuda tasarruf. Peki sokaktaki insan şunu soruyor Sayın Bakanım. Kamudaki tasarruf alt tabanın, orta tabanın, kesimin e, mutfağına yansıyacak mı? Cebindeki paraya yansıyacak mı? Yani kamuda tasarruf yapmak. Şimdi kamuda yapılan tasarruftan kalan para ne yapılacak? E, geçim darlığı, asgari ücretle çalışanlar veya bir üst segment orta kesim diyelim. Bunlara mı pay edilecek? Yani bu sokak, sokaktaki insan bunu merak ediyor. Kamuda tasarruf, kamuda. Yani zamanında e, devletin malı deniz yemeyen keriz mantığı mı vardı? Ya da gerçekten dünya küresel sermayede, küresel ekonomide çok büyük zorluklar mı geliyor ardı sıra? Ya da dağılan bir şeyi toparlamaya mı çalışıyorsunuz? Nurettin Nebati'nin yaptığı mı yanlıştı? Senin yaptığın mı doğru? E, inanın e, biz ikilemde kalıyoruz. Yani buradan Cumhurbaşkanımıza e, bu konuda şunu e, sormak ister insan. Yani başkanım, e, Nurettin Nebati zamanında yapılanlar mı doğruydu? Şu an Mehmet Şimşek'in yaptığı mı doğru? Şu an ekonomide gelinen e, sokağın insanı, tabandaki insan e, darlık çekiyor, zorluk çekiyor. Ne olacak? Hangisi doğru Sayın Cumhurbaşkanım? İnanın bunu size sormak zorundayız. Ben yine de burada şunu söylemek istiyorum. Kamuda tasarruf. Kamuda tasarruf yaptığında ekmek ucuzlayacak mı? Domates, peynir, zeytin, patatesi, soğanı pazarda, tezgahlarda fiyatlar düşecek mi? Kasapta veyahut da marketlerdeki kıymaların fiyatı düşecek mi? Asıl insanın, toplumun beklediği beklenti benim mutfağımdaki ateşi söndürecek misin Mehmet Şimşek? Yani baktığımızda otuz bir Mart yerel seçimlerinde oy kullanmaya gitmeyen tepki oyları vardı. Bu tepki oyları bir başka partiye oy vermek istemiyorlardı. Ama AK Parti'ye de verme, vermek yerine tepki koydular. Bir çoğunluğu da emekliler bunu yaptı. Bunların tek gayesi şuydu: benim cebimdeki para bana yetmiyor.
Mutfağımda yangın var. Pazara gidiyorum. Üç şey alacağım yere bir şey alabiliyorum. Market market geziyorum. Hangisi ucuz, hangisi daha uygun fiyata veriyor diye bir insan bir çıktığında tek bir markete gidemiyor artık. En az üç dört market geziyor en uygun fiyatı aramak için. Kamuda tasarruf mudur şu an beklenti, yoksa insanların cebindeki kursağına girecek olan ekmeğe göz diken marketler zinciri olsun, işte haldeki insanlar e, tarladan ürünü alıp beş liraya alıp markette kırk liraya satan şerefsizler midir asıl sorun? Ben buradan bir kez daha e, YouTube kanalımdan soruyorum. Sayın Mehmet Şimşek, kamuda tasarruf, kamuda tasarruf diye bayağıdır bir e, çalışma içindesin. Kamudaki tasarruf alt tabanın, orta tabanın mutfağına nasıl yansıyacak? Çocukların eğitimi için nasıl yansıyacak? Evinin geçimi, kirası için, pazara girdiğindeki pazar filesinin dolması için, market market gezmemek için bu insanların refah seviyesine nasıl yansıyacak? Kamuda araba almazsan, kamuda e, ne söyleyeyim, oteller bilmem neler, bunları almamak, tasarrufa gitmek tabandaki insanın gerçekten ihtiyacı olan insana nasıl yansıyacak? Bunu açık ve net olarak çok merak ediyoruz. Sokak bunu konuşuyor. Sokak televizyonda açıklama yaptığınız kamudaki tasarrufları değil, cebimdeki parayla ben ay sonu nasıl geçineceğimin hesabını bana anlat. Onun yolunu göster. Onun tasarrufuna git. Üçkağıtçıların önünü kesmenin yoluna git. Bugün marketlerde birçok yerde indirim üstüne indirim geliyor. Ya indirim yaptığı şey en yakın örnek Türk kahvesi. Bir hafta önce zaten otuz dört doksandı, o bile pahalı. Araya bir koydu, kırk dört doksan yaptı, otuz yedi doksan yaptı. Çakal market bir hafta öyle sattı, bir hafta sonra tekrar otuz dört doksana düşürdü. Sanarsın ki indirim başlamış. Hayır, bu marketler zaten iki hafta önce, bir ay önce o fiyatta olan ürüne üstüne zam bindirdi. Şimdi kalkmış bilmem kaçıncı yıl şerefine, bilmem neyin şerefine büyük indirim haftası başladı. Kıl yün e, milletin aklıyla alay ediyorlar. Kamuda tasarruf o ayrı bir çalışma. O noktaya gelmişiz. Bu üzüntü verici ama kamuda tasarrufun dışında milletin kursağına, milletin cebindeki paraya, milletin refahına, huzuruna tasallut etmiş, gözü sadece para gören kahpelere de lütfen hiç gözlerin yaşına bakmadan müdahale etmenizi bekliyoruz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.